Ben dostlarımla görev yapacağım diyordum. Sadece görev yaptığımız sürece değil, görevden sonra da bu dostluk devam ederse ben ancak bölge müdürlüğü yaptığımı inanırım. Çok şükür ki bu günleri yaşadık, yaşıyoruz. Bu süreç devam ediyor. Rahmetli Recep Yazıcıoğlu Hatıra Ormanı'dır. İstanbul'un en güzel yeri, merkezi yerdir. Dikilen fidanlar da bayağı büyüdü. Orada kendisini yaşatmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Yani topraklara <clears throat> rantsız, menfaatsız, çıkarsız hizmet edenlere görüşü, durumu, fikri ne olursa olsun bizim hakikaten saygıda borcumuz var. Herkesi onun olduğu gibi herkese rahmetli minneti burada yad etmemiz lazım.
Buranın en güzel şeyi çayı güzel. Teşekkür ederiz. Azerbaycan gittiğimizde yemekten sonra aynı bizim Erzurum gibi kıtlama çay içiyorlar. Ama 1, 3, 5, 15. Fakat kötü bir tarafı var. Şeker kıtlığı var. Oturduk çay içiyoruz. Biz tabii şekeri bir iki götürüyoruz, atıyoruz. Adam bakıyor, ikide bir torbasına bakıyor, şeker bitmek üzere ama söyleyemiyor da. Ya kardeş, siz de benim gibi içseniz, nasıl içeceğiz? Kıtlama içseniz, ya biz beceremeyiz. Ya bir deneyin, bak bu daha hoş olur. Onu yaparsanız yüreğiniz yanmaz. Yürek dedikleri yürek. Biz Karadeniz'de mideye yürek diyoruz ya. Evet. O adı yürek diyorlar. Yani yüreğin yanmaz diyor. Peki deneyelim dedik. Aldık bir şeker. Ama o şeker de kıtlama şeker değil. Normal.
Kesme.
Kesme şeker. Bir tane attık, bir fırt, bir daha attık, bir fırt. Dur kardeş dedi. Sen koy dedi, eskisi gibi içesen, benim yüreğim yanana kadar senin yüreğin yansın. <laughs> Şeker bitti. Görev yaparken hacca giden tek cumhurbaşkanı. Beni tanıdınız mı? Pek tanıyan çıkmadı. Ben de buranın eski şefi Cemal Akın. Aa, hoş geldin be dedi. Aranızda delikanlı var mı dedi falan. Eyvah dedim, şimdi şapı oturduk. Herkes birbirine bakıyor. Biz baktık birisi çıktı böyle yapılı bir delikanlı geldi. Şöyle bizim Cemal Ağa'ya bir omuz vurdu. Ben varım ben deyince dedim eyvah yandık. Şöyle omuzdan vurdu. İşte dedi bir delikanlı aranızda çıktı be dedi ya.
Ama biz bir araya gelmezsek bir irade, külli irade bizi bir araya getiriyor. 15 gün önce Selahattin Öztürk abi.
Nur içinde yatsın.
Bu itibarla bunun müteaddit örnekleri var. Bu itibarla bu cüz'i iradelerle bir araya gelme ameliyesini sık sık yapmamızın Cenab-ı Allah'a da hoş geleceğini düşünüyorum. Çünkü burada ürettiklerimiz hep muhabbete dair.
İnsan bu, insan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya, Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya.
Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur.
Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün. Ayağa kalk, ayağa kalk Sakarya.
Minkılıç şefiyim. Çocuklar rahatsız. Okulla şeflik arası bir yol geçiyor. Yani ben diyeyim 20 metre, siz deyin 30 metre. Çocuklar yürüyemiyor, okula gidiyorlar. Bazen benim şoför iyi olsun diye bu çocukları hemen yolun karşısındaki okula bırakıyor. Okul müdürü de benden kanunsuz bir şey istiyor. Onu da yapmadığım için gidiyor, diyor ki bunun diyor çocuklarını efendim özel bir muamele yapıyorlar. Devletin arabasıyla taşıyorlar filan. Tabii bunun gazeteye çıktı, gazete bir oldu. Sayın Başkanım Yüksel Yüksel Bey Ankara'da. Orada imza topluyor. Gidiyor o gazeteye. Bu durumun böyle olduğunu anlatıyor ve gazete benden özür diliyor. Ve Yüksel Yüksel Bey'in her ismi duyulduğu zaman o olay aklıma gelir ve kendisine karşı sonsuz bir teşekkür, sonsuz bir saygı duyarım.
Yazdığım 70-75 arası ve meşhur şairlerimizden şiirlerini buraya aldığım, aktardığım bir defter.
Aziz abimizin beğendiği şiirleri biriktirdiği, kendi kaleme aldığı şiirlerini de yazdığı bir müstesna defter. Ama o defter nelere yol açtı Aziz abi?
Ali abi demin bahsettiği gibi Ankara'da müfettiş, ben de Ankara işletmesine bağlı Çubuk'ta orman şefi. Muhafaza memurunun birisi nakliye de kesiyor. Yolsuzluk yaptığına dair bana bir ihbar geldi. Tayin ettirdim. Bunun üzerine şikayet yapmış. Ali abi görevlendirilmiş. O kişiyle o görevi devralan muhafaza memuru arasında devir teslimde bölge şefinin de imzası olması gerektiği için, bölgenin de imzam olmadığı için Ali abi bana ceza teklif ediyor. İhtar cezası işte. Ben Ali abi gördüm. Abi dedim, niye bana ceza verdin ya dedim. Oğlum Aziz dedi, bölge şefi dedi, cezasız olmaz dedi.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Şiiri 100 lira ödül veriyor Hürriyet Gazetesi. O haftanın şiiri beğendim buraya. Baba bu Yaşar Varan kim biliyor musun? Kim? Ya benim meslek büyüğüm ağabeyim, orman mühendisi, pazarlı falan. Yapma ya. Yıllar sonra ikisi arasında böyle bir diyaloğa vesile oldu. Canım abim dedi ki Beşiktaş kampüsteyim o zaman. Seni ziyarete geleceğim. Onur bahşedersin Aziz abicim. Yemek yiyoruz. Aziz abi defteri çıkardı. O arada şöyle karıştırıyordum defteri. Aziz abi bir şey konuşuyordu. Parmağımı bir yere koydum şöyle araya. Gene bakmaya devam ettim. Aa, madalya Yaşar Varan. Abi dedim 72 senesi Cumhuriyet Hürriyet Gazetesi yıl haftanın şiiri babamın da defterine girmiş, Aziz abimin de. Daha anlatacağız bunu. Teşekkür ederim abi.
Burhanettin Ayanoğlu'ndan açıldı konu. Çocuğun oğlanın okul durumundan İstanbul Teknik Üniversitesi kazandı. İstanbul'a tayin yaptırdım mühendis olarak. Bölgenin müdürümün yanına gelir otururum. O arada Burhanettin Bey de gelir oturur, konuşurlar. Faruk Bölge Müdürüm der işte Ömer abim Ankara'da beraber çalıştık. Tanıştık öyle haftalar, 15 gün geçti neredeyse. Her defasında beni gördüğü zaman sen kimsin bana sorar.
Çok yoğun işlerim vardı da.
Çok yoğun bir iş. Bölge müdürüm gene anlatır. Tamamdır, tanışırız. Biz böyle belki 5-6 sefer böyle tekrarladık. Bir gün gene bana dedi, şöyle baktı gördüm, sen dedi kimsin ya? <laughs> Dedim sana bir çek.
Çok iyi bir şey.
Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben de Burhanettin abiden bir anekdot anlatayım. <laughs> Burhanettin abi şube müdürü, biz de yanında mühendis çalışıyoruz. Bir gün vatandaşın biri madenci böyle telaşlı geliyor. Yani işte sıkıntısı var. Bizim madenci de bizim hemşerimiz Trabzonlu belli. Burhanettin abinin de şivesinden tamam adamını bulduk diyor yani yardımcı olacak kişi. Ya işte anlatmaya başlıyor derdini, sıkıntısını falan. Ya hemşerim diyor böyle böyle. Siz Trabzon neresindesiniz? Ben diyor Trabzon değilim ben Antalyalıyım diyor.
Ya.
Adam tam bulmuşken madeni yani derdini anlatacak, problemi çözecek adamı bulmuşken ben Antalyalıyım deyince adam birden bir şok geçiriyor diyor. Ben diyor şivenizden şey, ya ben dedi babam memurdu dedi. Oralarda şey yaptık dedi. Onun için dedi şive öyle kaldı dedi falan. Neyse adam derdini anlattı. Ama sıkıntılı yani çözülecek bir problem değil. Çıktı gitti. Ya Burhanettin abi dedim niye böyle dedim. Ya dedi adam hemşerimiz. Şimdi derdini geldi anlattı. Biz bunu çözemezsek olur mu dedi yani. <laughs> Böyle pratik bir şeyle onu rahatlattı yani.
Çok değerli büyüklerim, çalışma arkadaşlarım, dostlarım, Kemal Sadıkoğlu ben.
Hemen hemen hepimizle çok güzel dostluklarımız var, birikimlerimiz var. <clears throat> Ben sizden razıyım. İnşallah siz de bizden razısınız. Teşekkür ederim.
Böyle hakimim ben bu arada. Hani merakınızı gidermiş olayım. Çok güzel burada hani bu kadar hayatta kıdemli, bu kadar çok kişiyle bir arada olup onları dinlemek müthiş. Genel olarak çok güzel, çok hoş. Benim için bir kazanım ve şeref duydum diyeyim. Katılmama izin verdiğiniz için teşekkür ederim.
Mustafa en küçük herhalde burada benim yaş olarak en genç benim. Aktif olarak görevde olduğumda birkaç tane abi bir şey benim görevde devam eden. Güzel bir şey. Devamını Allah hepinize sağlıklı uzun yaşlar versin inşallah hepinize. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ama her şeyi de çekme. Şey.
Tamam gel.
Vallahi ben bu toplantılardan çok gıda alıyorum, enerji alıyorum. Bana çok yarıyor. Çok da mutlu oluyorum. Gittik Bahçeköy'e, havada böyle çiseliyor, oturuyoruz böyle. Anlatıyor. Ben de şey yaptım, merak ediyorum acaba ne? Anlattığından da hiçbir şey anlamıyorum. Oğlum bize İbrahim Aday gelmişti. Silvi Güldür müydü ne o derse. Onu da saygı duyduğum bir adam yani. Çok iyi de bir hocaydı. Baktım onu öyle bir fırçalıyor ki adam esas duruşta duruyor, yüzü kıpkırmızı, hiç sesi çıkmıyor. Anladı, anladı, anlattı, anlattı, anlattı. Hep de bana bakarak anlatıyor. Kafamı çeviriyorum yok, gene benim gözüme bakıyor karşılıklı. Sen diyor, soru soruyor bana şimdi sen. Ben onun ne sorduğunu da bilmiyorum. Hiç kendimi aldım, ben de böyle boşluğa bakar gibi yani kendimi aldım. Yürüdü, yürüdü, geldi bir metre önüme, sana diyorum diyor. Bana mı diyorsun? Yani? Baktım ona, ne diyeceğim, soruyu bilmem şey, rezil olacağız bu kadar millet. Orada arabalar, pick-up'lar çekilmişler 50 metre, 10 metre. Ben dedim bu arabanın şoförüyüm. Benim de şeyim genel kurmaya düştü. Fransız Kültür Merkezi'ne gideyim. Gittik oraya. 7-8 yahut da 10 kişi bir talebesi var. Çoğunlukla da bayan. Yani bayanlar da güzel giyimli böyle şeyli, süslü püslü bayanlar. Biz de gittik. Orada zaman geçti. 3 gün, 5 gün yavaş yavaş birbirine yani tanıştık. Şu oldu, bu oldu. Benim yanıma oturuyor bir vatandaş. Bir tane de ufak bir kız Orta Doğu'da oturuyor. Daha çocuk gibi. Ufak. Şimdi otururken ben dışarıya çıktım. Orada bayanlardan birisi dedi ki bana, o yanımdaki arkadaş dedi. O dedi Muhammed Kelleci değil mi? Evet dedim. Eski bakanlardan değil mi o? Evet dedim. Yani bakan 15 gün evvel bakandı adam, 15-20 gün evvel. Geldim şimdi şeye dedim Muhammed hiç sesin çıkmasın. O bayanlar seni bakan bakan zannediyor. Ben de dedim işi bozmadım, bakandı. Tamam dedim, diyaloğu kurduk arkadaşlar. <laughs> Hop döndü bana böyle bakıyor, diyor ki ya diyor bunlar dedi benim bakan olduğumu bilmiyor. <laughs> Kardeşim dedim ne bakan dedim, ciddi misin dedi. Ne bakan dedim, sen ne bakan dedim. Ya sen de kendini Esed'den bakan dedim.
Yemin billah, yemin billah. Yavaş yavaş ben de şimdi üzerime inan dedim. Hadi bakansın dedim. La kaç gündür geliyoruz ha bu kız çocuğu kadar aklın yok. Nasıl bak bu dedim öğrendi hiç Fransızca bilmezdi bir öğrendiyse bir şey öğrendi.
Habire faks çekiyor. Alttan faks geliyor ya. Faksı bölge müdürü sekreterine çekiyor. Çekiyor geliyor, çekiyor geliyor. Tabii sekreter anlıyor oradan çekildiğini, yazıyor ya. Açıyor Hüsnü Bey'e diyor ki kim var o faksın başında? İşte Burhanettin Ayanoğlu. Bir versen ona diyor. <laughs> Veriyor. Diyor, ya sen protesto mu yapıyorsun? Bu nedir diyor. Ne oldu diyor ya, çekiyorum gelmiyor, çekiyorum gelmiyor. Dedi ki ya bu kadar faks çekilir mi? Sen nereden anladın diye faksı çekti.
9 sayfa.
<laughs> Dedi ki bırak faks oldu, nasıl anlamayayım? Ya orada doldu da bu habire geri geliyor.
<laughs> Ama ben üniversitede asistan olmayı daha önceki yıllarda aklıma koyduğum için pek ormancılık yapmak istemedim. Buna
Çok akıllıydı.
Uzun yok, uzun. <laughs> Farklı bir orman mühendisi kardeşiniz olarak ben onur duyuyorum. Ormancı olmaktan her zaman onur duyduk zaten. Fakültelerimizin KTÜ'de dahil, İstanbul'da dahil kaliteleriyle onur duyduk. Teşekkür ederim.
Bizim meslektaşlarımızı görüyorum ki hazine ellerinin altında olmasına rağmen bütün devletin malı, fakat çok şükürler olsun ki hep dinliyoruz, işitiyoruz. Gayet menfaatsiz, çıkarsız, çok güzel hizmetler verilmiş. Ben öncelikle bu hizmette emeği geçen ve ölenlere Allah rahmet eylesin.
Amin.
Çalışmış olanlara da Allah kuvvet versin. Toplumu yönlendirme, onlara bir ormancılığı, çevreyi hassasiyetiyle ilgili çalışanlara vallahi yürekten tebrik ediyorum. Ve yine bu ormanların korunması olsun, muhafazası olsun, işletilmesi olsun, o konularda böyle sağlam çivi demiyorum, paslı çivi çakana da teşekkür ediyorum.
Sayın Bakan dedi ki bu lokal dedi, bu dedi, eski depreme dayanıksız, bunu yıkacaksınız. Bir gün tam Sayın Bakan sosyal tesise geldi, yukarıdan lap diye bir şey düştü aşağıya. Al dedi, ben dedi size demedim mi dedi, bunu dedi, hemen dedi, yıkın burayı dedi.
Burada bir şey var, dedi ki bak bunu gören bize küfreder dedi.
Dedi. Dedi, başınıza yıkılacak dedi.
Ben de dedim ki Sayın Bakan bunu gören bize küfreder ama yıkıp da yenisini yapmazsak teşkilat bize küfreder dedi.
Ondan sonra yıktık.
Ondan sonra onun olurunu verdi. Yani.
Yıktık. Neyse bir takasla falan işlem başladı. Süreçte Cihat Bey'i tanıdık. O aralarda Cihat Bey'le ilgili anekdotumu da anlatayım.
Öyle mi?
Geldi başladı işe. Tabii sloganlar üretmemiz lazım. Basına açılacağız. Yeni işte yangınla ilgili mesajlar vermemiz lazım dışarıya. Bizlere yazı veya sözlü bir şeyle bizden slogan üretin diye bir şey istedi. Biz de oturduk aşağı, herhalde başka arkadaşlar da yaptı. Yangınla ilgili sloganları gönderdik.
Aradan birkaç ay geçti. Bu bir gün sosyal medyaya tam o şeyin köşesine bir şey yazmış. İşte ellerinizle yaktığınız yangını gözyaşlarınızla söndüremez. O gözyaşını oraya şey yap, götünüzle söndüremez. <laughs> Sosyal medya yıkılıyor. Yok, ben de şimdi acaba biz hakikaten böyle bir şey mi yazdık? Çünkü ben Sayın Yüksel Bey'le de çok hatıramız var. Bugün İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü'nün çevresinde gördüğünüz taş duvar 1.8 kilometredir. Orada devletin bir kuruş taş parası yoktur.
Bölge müdürlüğüne geldi bizim bölge müdürü olarak. Ben de orada çalışıyorum.
O Fındıklı şefi, ben Ardeşen şefi, kabuğumuza sığmıyoruz tabii hala bu yıllarda. Çok aktifiz hakikaten. Gençlik de var tabii yani. Ama huzurunuzda teşekkür ederim. Enver abi bize o dönem hakikaten şube müdürlüğü, işte mühendisliği, o bu bir tarafa bize gerçek manada abilik yapanlardan birisiydi. Burada hem kendisine teşekkür ediyorum hem Ahmet Cemal Çakır'da bu vesileyle burada dostlar arasında rahmetle anıyoruz yani.
Burhanettin Bey'le de yan yana odada oturuyoruz. Şimdi Burhanettin Bey Trabzon'a gidecek, bilet arıyor, yazıyor Google'a. Baktım bir şeyler yapıyor, ondan sonra bana çağırdı. Cavit, Cavit dedi. Ne oldu dedim. Hele gel dedi. Yazmış, Pegasus yazmış şeye, Google'a. Şimdi her seferinde Pegasus yazınca tabii Google'da soruyor Pegasus mu demek istedi ama hala Pegasus yazıyor. Ben dedi bunu halledemiyorum dedi. Ya şunu bir hallet dedi. Beraber şey yaptık. Yazdım ben tekrar Pegasus diye yazınca işte girdik ve biletini almıştık. Öyle bir anımız geçti beraber.
Değerli meslek büyüklerim, değerli meslektaş, kıymetli meslektaşlarım, sizlerle beraber olmaktan gerçekten ben de çok mutluyum. Heyecan içerisindeyim. Gerçekten çevre sorunlarının yaşandığı had safhaya geldiği bu zamanlarda, zamanımızda bu gibi çevre olaylarla ilgilenen derneklerin sesi kısılmasın, sayıları artsın, etkinlikleri daha da yukarıya çıksın, elimizden gelen katkıyı yapmamız lazım.
Bölge müdürümüz neyse aldı bizi. Ali Bey o zaman bölge müdürümüz.
Oo.
Ben tanımıyorum. <clears throat> Neyse masasında değil, yan tarafta toplantı masası var, aldı oraya getirdi. Çayımızı söyledi. Kahvemizi söyledi. Biraz sohbet ettik.
Öğretmenlik bırakıp avukatlığa başladıktan sonra işte o evlenince Orman Teşkilatı'ndaki siz değerli arkadaşlarımla, dostlarımla tanıştım. Aynı havayı orman cemaatinin mensupları arkadaşlarımda da tattım. Bu teşkilatı tanımış olmaktan da son derece mutluyum. Ben kendimi de onu böyle tanıtırken ormancıların da ilişkisi olarak tanıtıyorum.
Aynen.
Ben de artık kendimi ormancı kabul ediyorum. Hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz.
Belli bir dönemi hep beraber yaşadık. İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü'nde çok güzel günlerdi. Çok kaliteli insanlarla yaşadık. Çok kaliteli yerlerde yaşadık ve çok kaliteli hizmetler verdiğimize inanıyorum.
Ömrümüzün son demi, sonbaharıdır artık. Ömrümüzün son demi, sonbaharıdır artık. Maziye bir bakıver, neler neler bıraktık. Maziye bir bakıver, neler neler bıraktık.
Evet, maziye güzel şeyler.